Masrafı çok fazladır, maliyeti çok fazladır. Ülkeyi bölümlerinin içine getirirsin, ülkede yaşayan diğer insanları bir şekilde memnun edemezsin. Diğer insanları kendine karşı kışkırtmış olursun. Onun için vatandaşlık bağına dayalı, vatandaşlık esasına dayalı yeni bir millet tanımı yapmak çok önemli. Millet ki diyorsun, al sana millet. Milletin ne olduğu sonuçta siyasilerin kararıyla aslında içeriği doldurulan bir şeydir. Milletin içeriği, müstevası, tanımı tarafından yapılmış Sana Ne ki sen Türksün? Ne demektir? Türk? Orta Asya'dan gelmişsin. Bir bakıyorsun kaçımızın dedesi Orta Asya'dan gelmiş. Bir bir sor bakayım gerçekten. Var mı öyle bir şey? O millet yavaş yavaş zaten etnografyası da işlenmeye başlanıyor. Gerçekten böyle bir şey. Türk nedir mesela? Türk gerçekten de bak Mısır'da çok ilginç şeyleri vardır. Çok güzel tarihleri vardır. Türk dediğin bir sentezdir zaten. Türk diye bir ırk yok. Macarlar Türk müdür mesela? Hocam, olmuş bir sözünü vardı Osmanlı'dan Peki. Yani... Ben i̇şte şu ben kadarını söyleyeyim. Şey söyleyeyim. Türkiye'de şey var de ya, de o kadar insan kendinin yani e, şeylere bakır, zaman ilk dört nesil öncesine bak, beş, altı nesil öncesine baktığın zaman şimdi kendini zannettiğinden çok farklı çıkıyor insanlar. Bir şey daha sonra kapatacağım hocam. Çok daha sonra almayacağım. Ömer, diğer arkadaşların da hakkında şey yapıyoruz. Çünkü